Alo.
Alo, merhaba, iyi geceler. Ayça Hanım'ı aradım ben.
Yani siz kimsiniz?
Çok özür diliyorum en başta bu saatte rahatsız ettim sizi de. Çok önemli bir konu vardı. Size çok zor ulaştım. Engin'in kız arkadaşı Ayça'sınız galiba, değil mi? Engin diye bir sevgiliniz var mı? Bu benim için çok önemli bir konu da bu.
Yani evet de ben kimle görüşüyorum? Siz kimsiniz?
Şimdi ben size kim olduğumu, ne yaptığımı nasıl anlatayım bilmiyorum ama çok çok derin, çok önemli bir konu var. Engin erkek arkadaşınız değil mi Engin?
Nedir konu?
Engin.
Evet, evet.
Ne kadarlık berabersiniz Engin'le?
Yani bir iki üç aydır neden soruyorsunuz?
Yaklaşık 4,5-5 aydır benim kız arkadaşımla da bir ilişkisi varmış da Engin'in.
N- Ne?
4,5-5 aydır benim kız arkadaşımla da bir ilişkisi var. Ben tabii son derece yanlış bir hareket. Gayet bunun farkındayım.
Yani siz emin misiniz?
Fakat
Yani saçmalamayın.
eminim, şundan eminim. Ben kız arkadaşımın telefonunu kopyalattım. Böyle şeylerden şüpheleniyordum ben. Ya mesela size şu kadar söyleyeyim. Benim kız arkadaşıma hala ağzım alışmış benim kız arkadaşım diyorum. 3 gündür ne yediğimi, ne yaptığımı, hiçbir şeyimi hatırlamıyorum ben. Hani duvarlara, oralara, buralara vurmaktan elim ayağım hakikaten yara bere içinde kaldı. Hani adımı sorsanız adımı söyleyemeyecek durumdayım şu anda. Çünkü biz gerçekten çok ciddi düşünüyorduk. Ya hiç beklemediğim bir yerden vurdular bana.
Yani sizin ne kadar bir ilişkiniz vardı?
Bizim de yaklaşık 9 aylık bir ilişkimiz vardı ama biz çok ciddi düşünüyorduk. Yani sizi bilmem ama biz gerçekten çok ciddi düşünüyorduk. Yani telefonu elime bir aldım ki beynimden vurulmuşa döndüm. Kustum resmen yani. Öğürdüm. Öğüre öğüre okudum mesajları.
Yani ben de şu an beynimden vurulmuşa döndüğüme inanamıyorum açıkçası da. Yani çünkü hiç şüphelenmedim çünkü hala tekrar tekrar sorasım geliyor size. Siz emin misiniz? Yani böyle bir şey mümkün değil, yapmaz.
Şöyle söyleyeyim. Benim kız arkadaşımın adı Şebnem. Şebnem'e her sabah günaydın sarı papatyam diye mesaj göndermiş. Her gün aynı saatte.
Bana da papatyam diyordu.
Yani mesela sonra her gece yatarken yine bir mesajı var. Sabah uyanır uyanmaz ilk işim beni aramak olsun lütfen. Yani her gece uyurken böyle bir mesajı var. Sabah uyanır uyanmaz beni ara. Sesini duymadan güne başlatma beni falan. Böyle çok duygusal mesela. Bağlamayı iyi bilen bir kardeş galiba.
Yani ben o bağlamayı böyle evirip çevirip onu şey yapacağım yani şimdi onu sokacağım ben ona şimdi bağlamayı. Yani herkes aynı şekilde tavlıyormuş. Bana da hep öyle derdi. Yani hatta böyle işe giderken alarm falan kurmazdı. Güne senin sesinde başlamak istiyorum papatyam falan derdi. Benim onu aramamı isterdi.
Aynısını Şebnem'e de yazmış. Yani kelimesi kelimesine aynı. Hatta yani dur bakayım nerede? Şurada telefon.
Yani bari grup açsaymış da oradan beraber üçümüz yazsakmışız. Gerçekten konuşamadım.